Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalımızın ilk videosunu Varta şarj edilebilir pillerle çekmeye karar verdim. Bunu hepsi burada da indirimden aldım. Hem şarj cihazı hem pilleriyle beraber geliyor bu şekilde. 4,5 saatte şarj olduğunu iddia ediyor burada cihaz. Bu daha kalın olan piller. AA boyutu. 2100 miliamper, yani yüksek bir miliamper bu. Yani bu pillerle bayağı uzun süre çalıştırma sağlayabiliriz. Şimdi sizle hep beraber bunun açılımını sağlayalım. Şimdi pillerin açılımını, kutusunun hepsinin açılımını yaptım. Şöyle kalın pilleri şarj edebileceğimiz ve ince pilleri şarj edebileceğimiz makine aynı makine. Yani tek bir şarj cihazıyla şu bölgede kalın pilleri, şu bölgede ince pilleri şarj edebiliyoruz. Bir bataryada 4 şarj yeri var. Aynı anda isterseniz 1'e 3, 2'ye 2 veya hepsini aynı tip pille şarj edebilirsiniz. Bizim evde fazlaca elektronik alet olduğu için ben bu pilleri almayı tercih ettim. Hem çevre dostu hem de daha kaliteli, daha fazla verim alabileceğimiz piller olduğunu düşünüyorum. 3000 kez şarj edilebildiğini söylüyor kendisi. Tabii ki bunu deneyimlemeden kendimiz bilemeyiz. Ben size konuşurken aynı zamanda şöyle şarj cihazına takıp bir de prize takarak göstermek istiyorum. Ben evimde şöyle topraklamalı, akım korumalı düğmeli prizlerden tercih ediyorum. Şöyle 4 tanesini yerine yerleştirip prize takıyorum. Gördüğünüz gibi burada ışıklar yanıp sönüyor. Işıklar tamamen yanıp sönmeyi kestiği zaman tamamen şarj olduğu anlamına geliyor bu pillerin. Bir şarjla neyi ne kadar kullanabildiğimi ilerleyen zamanlarda aktarım olarak size söyleyeceğim. Pillerin linkini, cihazla beraber aldığım dörtlü pili ve ayrıca aldığım bu 4 ince pilin linklerini size aşağıya bırakacağım. Siz de takip edip alabilirsiniz. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa videonun açıklama kısmında sorarsanız elimden geldiği kadarıyla size yardımcı olacağım. İlerleyen kısımlarda almamı istediğiniz, denememi istediğiniz bir cihaz olduğu zaman bunları da açıklama kısmında belirtirseniz bunları da alıp deneyimleyip size ön bilgi açısından yardımcı olmaya yine çalışacağım. Elimde olan elektronik ürünleri yavaş yavaş kanalda tanıtmaya başlayacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim.